Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda ıspanak kökü çorbası yapacağım arkadaşlar. Burada yarım kilogram ıspanağımın kökleri var. Yıkadım, ayıkladım. Şöyle ortasından da ikiye böldüm. Burada bir fincan pirincim var, bir havucum var. Tavamda bir fincan da zeytinyağım var arkadaşlar. Ee, önce havuçlarımı rendeleyeceğim. Tavamda kavuracağım. Biraz kavurduktan sonra havucumu, arkasından da ıspanağımı ilave edeceğim. Daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim inşallah. Havuçlarımı şöyle bir dakika falan kavurdum. Hemen ıspanaklarımı ilave ediyorum. Bir iki dakika ıspanak köklerimi kavuracağım. Ispanaklarım da kavruldu. Hemen şimdi kettle'imde kaynamış olan sıcak suyumu tencereme ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve pirincimi de hemen ilave ediyorum. Pirinçlerim yumuşayana kadar çorbamı kaynatacağım. Kapağını kapatıyorum. Bir pişmeye bırakıyorum. Bir yandan yemeğim pişerken ben diğer yandan da sosunu hazırlıyorum. Burada kırdığım bir yumurtam var gördüğünüz gibi. Bir su bardağı yoğurtum var. Ve tepeleme şöyle bir yemek kaşığı un koyuyorum. Sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada ocağımın altında kısıyorum. En kısık ayarını veriyorum. Evet arkadaşlar, kontrol ediyorum. Çorbam şöyle gördüğünüz gibi pirinçler de şişmiş pişmiş güzelce. Hemen e, sosumu içerisine şöyle bir kepçe koyuyorum. Sosumu ılıtıyorum. Birden dökmeyin arkadaşlar. Birden döktüğünüz anda e, yoğurdumuz kesilir içerisinde. Yavaş yavaş azar azar sıcak suyundan ekleyip sosumuzu ılıtacağız. Sosumu da ılıttım. Şimdi tencereme ilave ediyorum sosumu. beş dakikada da böyle kaynatacağım. beş dakika sonra tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu önce koyarsanız kesilme yapar. Bu bütün soslu çorbalarda böyledir arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. beş dakika çorbamı kaynatacağım.
Evet arkadaşlar, çorbam beş dakika kaynadı. Şöyle gördüğünüz gibi hemen ben damak tadıma göre tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, yetmezse daha sonra tekrar koyarız arkadaşlar. Ve artık ben ocağımı kapatıyorum. Servis geçeceğim. Hemen şöyle bir servis tabağımı alıp sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok doyurucu, çok bereketli bir yemek çorba arkadaşlar. Ee, ana yemek yerine bile de geçer. Yani e, sadece çorba olarak değil, yemeğiniz olmadığı zaman ana yemek olarak da çorbanızı tüketebilirsiniz. E, çorbamızın kıvamı bu. Bu arada e, koyduğum su e, sekiz bardak su koydum. Ama siz biraz daha e, koyu olsun derseniz su miktarını azaltabilirsiniz. Ama çorba durdukça koyulaşacağı için bu kıvam bana ideal geldi. Çünkü yemeğe daha biraz var ama hemen yeriz diyorsanız bu kıvam e, çok güzel, ideal yani. Üzerine bolca limon sıkarak çorbamızı servis yapabiliriz arkadaşlar. Limonu bol olursa e, daha güzel oluyor bu çorba. E, acı seviyorsanız acı pul biber de e, dökebilirsiniz üzerine. Ben acı yemiyorum. Onun için ben dökmüyorum arkadaşlar. E, denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.